Yetti güzelim ağaç.
Hatay'da don afetinde zarar gören ve kuruyan narenciye ağaçları yerlerine yenileri dikilmesi için çiftçiler tarafından kesildi. Hatay'da ani hava değişimleri kış aylarında meyve bahçelerini ve seraları olumsuz etkilemişti. Türkiye'nin narenciye üretim merkezlerinden Erzin ilçesinde çiftçi Abbas Demir, Şubat ayında yaşanan don afetinde kuruyan narenciye ağaçlarını yeşertemeyince kesmeye başladı. Çiftçi Demir yeni diktiği narenciye ağaçlarını beş yıl içerisinde meyve verir hale getirerek üretmeye devam etmek istiyor.
yirmi bir yirmi beş Şubat arasında gelen dondan dolayı e, bu bahçeler böyle zarar gördü. E, bir türlü toparlayamadı, filizleyemedi. İşte e, ekmeğimiz, aşımız, can yoldaşımız, iyi de baktık ama bir türlü çıkmadı, olmadı. Olmayınca kesmek zorunda kaldık. E, çiftçinin hali perişan ama yılmayacağız, e, usanmayacağız. Yine dikeceğiz, yine üreteceğiz. Üretmeyen bir toplum açlığa mahkumdur. Biz üretmeye devam edeceğiz. Kimsenin kaygısı ve şüphesi olmasın inşallah. Ağaçlarımız bu şekilde kurudu. Çok emek ettik, su verdik, gübre verdik ama bir türlü toparlayamadı. Toparlamadığından dolayı kesimden başka çare bulamadık. Yetti güzelim ağaç.